Bunun arkasından gönderilen raporlar, karı koca arasında ciddi bir geçimsizlik olduğunu bildiriyordu. Söylenildiğine göre Bothwell, genç ve güzel karısından boşanmasını geçersiz kılmış, gecelerini Mary Stuart'la geçireceği yerde onunla geçiriyormuş. Fransız elçi Paris'e gönderdiği bir başka raporunda, evlendiği günden beri Mary Stuart'ın gözyaşları ve şikayetleri hiç dinmedi, diyordu. Bu gözleri kamaşmış kadın, yazgısından ısrarla istediği her şeyi elde ettikten sonra her şeyin yeniden kaybolduğunu, kendi kendine yarattığı bu işkence karşısında ölümün bile bir kurtuluş olduğunu görüyordu. Mary Stuart ve Bothwell'in acı balayı ancak üç hafta sürdü. Bu aslında bir korku ve ölüm kalım savaşıydı. İkisinin de birbirlerine tutunmak, kendilerini kurtarmak için yaptıkları her şey boşunaydı. Bothwell, halkın önünde kraliçeye sözde büyük bir saygı ve sevgiyle davranıyor, aşk ve tevazu komedisi oynuyordu. Ama bu kadar korkunç bir olaydan sonra güzel sözlerin ve yapılan jestlerin ne önemi kalmıştı ki? Bütün şehir bu cani çifte sessizce ve nefretle bakıyordu. Soylular uzak kalmayı tercih ettikleri için diktatör Bothwell halkın gönlünü almaya çalışıyor, liberal, iyi insan ve dindar rolü oynuyor ama ne yapsa olmuyordu. Protestan papazların vaazlarını dinlemeye gidiyor ama protestan papazlar da Katolik papazlar gibi düşmanca tavırlarını sürdürüyorlardı. Bothwell tevazu gösterip Elizabeth'e mektuplar yazıyor ama kraliçe cevap vermiyor. Paris'e de yazıyor ama dikkate alınmıyordu. Mary Stuart lordları yanına çağırıyor ama hiçbiri Stirling'den ayrılmıyordu. Çocuğunu geri istiyor ama vermiyorlardı. Herkes susuyor, herkes bu çiftin çağrılarına acımasızca sessiz kalıyordu. Bothwell hiç olmazsa güven telkin etmek ve neşe duygusu uyandırmak için hemen bir maskeli oyun ve su savaşı düzenliyor, turnuvaya atıyla bizzat katılıyor, tribünün kenarına yaslanan kraliçe sapsarı kesilmiş yüzüyle kendisine gülümsüyordu. Böyle şeylere her zaman ilgi gösteren halk kalabalık gruplar halinde toplanıyor ama kimse sevinç çığlığı atmıyor, sevgi gösterisinde bulunmuyordu. Korkunun neden olduğu bir uyuşukluk ve ilk harekette öfke ve nefrete dönüşüveren korkunç bir tutukluluk hali bütün ülkeye hakim olmuştu.
Ama Bothwell duygularına kapılıp kendisini kandıran bir adam değildi. Deneyimli bir denizci olarak bu kahredici sessizliğin arkasından kopacak fırtınayı hissetmişti. Her zamanki kararlılığıyla hazırlıklarına başladı. Hayatına kastedildiğini, son sözü silahların söyleyeceğini biliyordu. Her türlü saldırıya karşı koyabilmek için derhal ülkenin dört bir tarafından atlı süvariler ve piyade askerler topladı. Mary Stuart bu paralı askerlerin ücretlerini ödemek için gözden çıkarabileceği nesi varsa gönüllü olarak hepsini feda etti. Mücevherlerini sattı, borç para aldı. Hatta sonunda birkaç altın akçe daha elde etmek ve ölüm kalım savaşı veren hakimiyetinin ömrünü uzatabilmek için İskoçya kraliçesi için utanç verici bir durum olduğu gibi İngiltere kraliçesi için de tam bir hakaretti. Elizabeth'in kısa bir süre önce hediye olarak gönderdiği altın vaftiz leğenini bile eritip altın akçeye çevirdi. Ama lordlar gittikçe daha tehdit edici bir sessizlik içinde bir araya toplanıyorlar, fırtına yüklü kara bulutlar gibi krallık sarayına doğru yaklaşıyorlardı. Her an yıldırım düşebilirdi. Bothwell bu sessizliğe güvenmeyecek kadar dostlarının düzenbazlıklarını iyi biliyor ve bu hainlerin inlerinden çıkıp kendisine karşı bir darbe planladıklarını hissediyordu. Onların bu saldırısını iyi tahkim edilmemiş Holyrood Sarayı'nda beklemek istemiyordu ve düğün gününden aşağı yukarı üç hafta sonra yedi Haziran'da kendi adamlarının yakında olduğunu bildiği çok iyi tahkim edilmiş Borthwick Kalesi'ne kaçtı. Mary Stuart da tüm debaasını, asileri, şo- şövalyeleri, beyleri, centilmenleri ve küçük toprak sahiplerini altı günlük yiyecek stoğu ve teçhizatla on iki Haziran'da oraya gelmeye davet etti. Olanlara bakılırsa Bothwell bir yıldırım baskınıyla toplanmalarına fırsat vermeden bütün bu düşman çeteleri ezip geçmeyi planlıyordu. Ama onun özellikle Holyrood'dan kaçışı lordları cesaretlendirdi. Hemen Edinburgh üzerine yürüdüler ve hiçbir direnişle karşılaşmadan kenti ele geçirdiler. Katil yardakçısı James Balfour suç ortağına hemen ihanet etti ve bu ele geçirilmez şatoyu Bothwell'in düşmanlarına teslim etti. Artık bin ya da iki bin süvari birliklerini savaşa hazırlamaya fırsat vermeden Bothwell'i yakalamak için hiç korkmadan Borthwick'e koşabilirdi. Ama Bothwell kendisini bir tavşan gibi yakalattıracak biri değildi. Hemen pencereden atladı. Atına binerek hızla saraydan uzaklaştı. Kraliçe tek başına kalmıştı. İçeri giren lordlar kraliçelerine karşı silah kullanmak istemediler. Sadece felaketine sebep olan o hainden, Bothwell'den vazgeçmesi için onu ikna etmeye çalıştılar.
Ama talihsiz kraliçe bu zorba adama tüm bedeni ve ruhuyla hala bağlıydı. Gece yarısı erkek kılığına girdi. Hemen atına atladı ve yanına kimseyi almadan ve her şeyi geride bırakarak Bothwell'le birlikte yaşamak ya da onunla birlikte ölmek için Dunbar Kalesi'ne koştu. Oysa anlamlı bir işaretin kraliçeye bu işi kesinlikle kaybettiğini öğretmesi gerekirdi. Borthwick Kalesi'ne kaçtıkları gün son danışmanı Lettington'lı Maitland'a son haftalardaki gaflet uykusunda kendisine belli bir yakınlık ve iyi niyet duygusu besleyen bu tek adama veda bile etmeden ortadan aniden kayboluvermişti. Mary Stuart saptığı bu kötü yolun önemli bir bölümünü Maitland'la birlikte yürümüştü. Darnley için örülen ölüm ağını belki hiç kimse Maitland kadar hararetle örmemişti. Ama şimdi o da kraliçeye karşı sert rüzgarın estiğini hissetmişti. Ama yelkenini zayıflardan yana değil, her zaman güçlülerden yana açan bu adam, gerçek bir diplomat olarak artık kaybedilmiş bir davanın tarafı olmak istemiyordu. Borthwick Kalesi'ne taşınmanın gürültüsü patırtısı arasında atını sessizce gruptan ayırmış ve lordların yanına gelmişti. Böylece en son fare de batan gemiyi terk etmiş oluyordu. Ama Mary Stuart'ı, olaylardan hiç ders almayan bu kadını artık hiçbir şey korkutamıyor ya da uyaramıyordu. Tehlike bu olağanüstü kadının en çılgın deliliklere bile romantik bir güzellik bahşeden çılgın cesaretini arttırıyordu. Erkek elbiseleri giyerek geldiği Dunbar Kalesi'nde bir kraliçeye layık ne bir elbise, ne bir zırh, ne de teçhizat bulunabilmişti. Ama bunun hiç önemi yoktu. Artık saray adabını ve temsil görevini düşünmenin zamanı değildi. Şimdi savaş zamanıydı. Mary Stuart fakir bir kadından o yörede giyilen bir elbise temin etti. Kısa bir İskoç eteği, kırmızı bir bluz ve kadife bir şapka. Bu kıyafetiyle kraliçeye benzemese de bunun hiç önemi yoktu. Yeter ki uğruna her şeyini kaybettiği ve bu dünyada her şeyden daha çok sevdiği adamla birlikte at koşturabilsin. Bu arada Bothwell oluşturduğu azgın sürüsünü hızla topladı. Kraliçenin çağırdığı lordlardan, şövalyelerden ve soylulardan hiçbiri gelmemişti. Artık halk kraliçeyi dinlemiyordu. Sadece parayla tutulmuş iki yüz kadar tarım işçisi seçme birlik olarak Edinburgh'a doğru ilerliyordu. Onlarla birlikte ilkel silahlarıyla köylülerden ve sınırlardan oluşan ve sayıları iki yüz bini geçmeyen bir çapulcu sürüsü yürümeye çalışıyordu. Bunları lordlardan önce harekete geçmek isteyen Bothwell'in sert ve kararlı tutumu sürüklüyordu. Bothwell, akıl ve mantığın çare bulup çözemediği şeyi, bazen çılgınca bir cesaretin çözebileceğini biliyordu. Edinburgh'un altı mil ötesinde Carberry Hill'de her iki azgın sürü, ki bunlara ordu demek mümkün değil, karşılaştılar. Mary Stuart'ın adamları sayı bakımından daha üstündüler. Ama dünyaya meydan okurcasına dalgalanan aslanlı krallık flamasının altında lordlardan ve muhteşem atlara binmiş soylulardan hiç kimse yoktu. Parayla tutulan tarım işçilerinden başka sadece kötü teçhiz edilmiş ve savaşmaya pek hevesli görünmeyen kendi klanları Bothwell'in komutasındaki orduyu oluşturuyordu. Ama onların hemen karşısında, yarım mil ötede Mary Stuart'ın rakiplerini tek tek tanıyacak kadar yakında, muhteşem atlara binmiş, savaşmasını bilen ve savaşmaya istekli lordlar görkemli bir kalabalık teşkil ediyorlardı. Krallık flamasının karşısına kafa tutarcasına diktikleri kendi flamaları biraz tuhaftı. Beyaz bir zemin üzerine bir ağacın altında yatan öldürülmüş bir adamın resmi çizilmişti. Öldürülen adamın yanında bir çocuk diz çökmüş, ağlayarak ellerini gökyüzüne açmış, su sözleri söylüyordu. Yüce Tanrım, onu yargıla ve davamın intikamını al. Daha önce Darnley'nin öldürülmesine sebep olan lordlar, şimdi de Darnley'in öcünü alacaklarını, kraliçeye karşı isyan etmediklerini, sadece Darnley'nin katiline karşı silahlandıklarını ilan ediyorlardı. Her iki flama da rüzgarda rengarenk dalgalanıyordu. Ama ne bu taraftaki ne de öteki taraftaki askerleri canlandıracak gerçek bir cesaret ortaya konulamıyordu. İki sürüden hiçbir saldırıya geçmek için aradaki küçük ırmağı geçemiyor, ikisi de oldukları yerde bekleyerek birbirlerini gözetliyorlardı. Bothwell'in alelacele topladığı sınır köylüleri tanımadıkları ve anlamadıkları bir dava için öldürülmeye pek hevesli görünmüyorlardı. Lordlara gelince onlar da ülkenin meşru kraliçesine karşı ellerinde kılıç ve mızraklarla açıktan açığa harekete geçmekten hala çekiniyorlardı. İyi hazırlanmış bir suikastle bir kralı karanlıkta ortadan kaldırmak gibi uygulamalar, cinayetin arkasından birkaç zavallıyı sallandırıp kendi suçsuzluklarını resmen ilan etmişlerdi, lordların vicdanların hiçbir zaman yaralamamıştı. Ama kraliçelerine karşı güpegündüz, açıktan açığa silaha sarılmak, içinde yaşadıkları yüzyıla henüz daha tüm gücüyle hakim olan feodal yapıya ters düşüyordu.
Tarafsız bir gözlemci olarak savaş alanına gelen Fransız elçisi Ducrocq'un her iki tarafın da savaşmaya niyeti olmadığı gözünden kaçmamıştı. Aracı olmayı önerdi. Hemen bir beyaz bayrak çekildi ve her iki ordu güzel yaz günlerinden yararlanarak sessizce kendi yerlerine çekildiler. Süvariler atlarından indiler. Piyade ağır silahlarını bırakıp yemek yemeye koyuldu. Bu sırada Ducrocq atına binerek küçük bir eskort eşliğinde o küçük ırmağı geçti ve kraliçenin bulunduğu tepeye doğru gitti. Tuhaf bir huzura kabul töreni oldu. Fransa elçisini her zaman gösterişli elbiseler içinde özel kameriyesinde kabul eden kraliçe, şimdi üstündeki renkli köylü elbiseleriyle bir taşın üzerinde oturuyordu. Kısa eteği dizlerinin üstünü bile örtmüyordu. Ama asaleti ve çılgın gururu saray elbiseleriyle dolaştığından daha az etkileyici değildi. Gerginlik, yorgunluk ve uykusuz geçirdiği geceler nedeniyle öfkesini yenemiyordu. Sanki hala duruma ve ülkeye hakimmiş gibi lordların hemen emirlerine itaat etmelerini istedi. Lordlar Bothwell'i önce beraat ettirmişlerdi ama şimdi katillikle suçluyorlardı. Önce ona Bothwell'le evlenmesini önermişlerdi ama şimdi bu evliliğin bir cinayet olduğunu söylüyorlardı. Mary Stuart bu öfkesinde kuşkusuz haklıydı. Ama silahlara başvurulur başvurulmaz artık hak ve hukuktan söz etmenin zamanı geçmiştir. Mary Stuart, Fransız elçisi Ducrocq'la görüşürken Bothwell atıyla yanlarına geldi. Elçi kendisini selamladı ancak tokalaşmadı. Şimdi Bothwell söze başladı. Açık açık ve çekinmeden konuşuyordu. Cüretkar ve özgür bakışlarına hiçbir korku gölgesi yansımıyordu. Ducrocq bu eli kanlı eşkıyanın kararlı tutumunu istemeyerek de olsa takdir etmek zorunda kaldı. Yazdığı raporlarının birinde şöyle diyordu. İtiraf etmeliyim ki onu kendisinden emin bir şekilde konuşan ve adamlarını cesaretle ve maharetle yönetmesini bilen büyük bir savaşçı olarak tanıdım. Kendimi onu takdir etmekten alamadım. Çünkü rakiplerinin çok kararlı olduğunu, oysa kendisinin adamlarının yarısına bile güvenemeyeceğini biliyordu. Buna rağmen dimdik ayaktaydı. Bothwell bütün bu konunun aynı rütbe ve derecedeki lordlarla ikili mücadeleyle halledilmesini önerdi. Söylediğine göre davasında o kadar haklıydı ki Tanrı mutlaka ondan yana olacaktı. Hatta durumunun tamamen umutsuzluğuna rağmen yine de neşesini koruyabiliyordu. Öyle ki Ducrocq'a bu mücadeleyi bir tepenin üstünden seyrederse çok eğleneceğini söyledi. Ama kraliçe böyle ikili bir mücadeleden söz edilmesini bile duymak istemedi.
O hala lordların boyun eğeceklerini umuyordu. Bu iflah olmaz romantik yaratık hala gerçeği görebilecek akıl ve mantıktan yoksundu. Ducrocq girişimde bulunmasının boşuna olduğunu hemen anladı. Bu yaşlı ve asil adam gözü yaşlı kraliçeye gerçekten yardım etmek istiyordu. Ama Bothwell'den ayrılmadıkça Mary Stuart için kurtuluş yoktu. Oysa Bothwell'den vazgeçemiyordu. Bu durumda yapılacak bir şey yoktu. O halde Allah'a ısmarladık. Saygıyla eğildi ve atına binerek yavaş yavaş lordların yanına gitti. Söylenecek bir şey kalmamıştı. Artık savaş başlıyordu. Ama askerler komutanlarından daha akıllıydılar. Büyük beyefendilerin birbiriyle dostça görüşmeler yaptıklarını görüyorlardı. Öyleyse bu zavallılar böyle güzel ve sıcak bir günde neden birbirlerini boğazlasınlar? Dikkat çekici bir şekilde ve miskin miskin ortalıkta dolaşmaya başladılar. Son umutlarının da söndüğünü gören Mary Stuart hücum emri veriyordu ama boşuna. Adamları kendisini dinlemiyordu. Güçlükle bir araya toplanabilen ve altı yedi saatten beri ahmak ahmak ortalıkta dolaşan bu sürü yavaş yavaş dağılmaya başlamıştı. Lordlar bu durumu fark eder etmez Bothwell ve kraliçenin geri çekilme yolunu kesmek için hemen iki yüz atlı askeri ileri sürdüler. Kraliçe kendilerini tehdit eden tehlikeyi sonunda kavrayabilmişti. Bütün gerçek aşıklar gibi kendisini değil, sevdiği adamı Bothwell'i düşünüyordu. Tebaasından hiçbirinin kendisine el kaldırmaya cesaret edemeyeceğini biliyordu. Ama Darnley'nin bu geç kalmış intikamının öcünü almak isteyenlerin hoşuna gitmeyeceği bazı şeyleri ifşa etmemesi için onu koruyamayacaklarını da biliyordu. Mary Stuart böylece yıllardan beri ilk defa gururunu yendi. Lordlara beyaz bayrak çekmiş bir haberci gönderdi ve Süvari Birliği'nin komutanı Grange'lı Kirkcaldy ile görüşmek üzere tek başına yanına gelmesini rica etti. Bir kraliçenin kutsal emri karşısında saygı ve hürmetin hala sihirli bir gücü vardı. Grange'lı Kirkcaldy süvarilerini hemen durdurdu ve yalnız başına Mary Stuart'ın yanına gitti. Söze başlamadan önce kraliçenin önünde diz çöktü. Son bir şartı vardı. Kraliçe Bothwell'den ayrılsın ve kendileriyle birlikte Edinburgh'a dönsün. O zaman Bothwell özgür kalacak, istediği yere gidebilecek, kimse onu izlemeyecekti. Bothwell muhteşem bir sahne, muhteşem bir adam. Bu, bu sırada sessizce duruyordu. Kirkcaldy'ye de vereceği kararı etkilememek için kraliçeye de tek bir laf etmedi. Tepenin eteklerinde, elleri dizginde, düşman hattını yarmak için sadece Kirkcaldy'nin kılıcını havaya kaldırıp sallamasını bekleyen iki yüz atlıya karşı tek başına karşı koymaya hazır olduğu belliydi.
Ancak kraliçenin Kirkaldy'nin önerisini kabul ettiğini duyduktan sonra Mary Stuart'a doğru yürüdü ve onu kucakladı ama bu kucaklaşmanın son defa olduğunu ikisi de bilmiyordu. Bothwell daha sonra atına atladı ve sadece birkaç uşağın eşliğinde atını dört nala koşturarak oradan uzaklaştı. Kabus sona ermişti. Şimdi sıra dehşet uykusundan tamamen uyanmaya gelmişti. Bu uyanış korkunç ve acımasız oldu. Lordlar Mary Stuart'a kendisini tüm onuruyla Edinburgh'a geri getireceklerini vaat etmişlerdi. Muhtemelen samimi niyetleri de buydu. Ama onuru kırılan kadın giydiği sefil ve tozlu elbiseleriyle paralı askerler kafilesine yaklaşır yaklaşmaz tıpkı zehirli bir yılanın çıkardığı ses gibi alaylı sesler yükselmeye başladı. Bothwell'in demir yumruğu kraliçeyi koruduğu sürece halkın kin ve nefreti sinmişti. Ama artık kraliçeyi kimsenin korumadığı görülünce bu kin ve nefret sesleri küstahça ve saygısızca yükseliyordu. Silahlarını bırakıp teslim olmuş bir kraliçe, asi askerler için artık bir hükümdar değildi. Önce meraklarından, sonra da gövde gösterircesine gittikçe artan ve sıklaşan bir kalabalık halinde dört bir yandan kraliçenin çevresini sararak "Şu orospuyu yakın, koca katilini yakın" diye dört bir yandan bağırmaya başladılar. Kirkaldy kılıcını çekip yan tarafıyla onlara vurmaya çalıştı ama boşunaydı, hiçbir işe yaramadı. Öfkeden çılgına dönmüş bu azgın sürü yeniden yeniden toplanıyor, öldürülen kocasıyla intikam için yalvaran çocuğunun resimlerinin yer aldığı bayrağı bir zafer edasıyla kraliçeye doğru sallıyorlardı. Bu işkence yolunu yürümek, akşamın altısından gecenin onuna kadar Langside'dan Edinburgh'a kadar sürdü. Esir alınmış bir kraliçenin yer aldığı muhteşem sahneyi seyretmek için halk bütün evlerden, bütün köylerden akın akın geliyordu. Bazen meraklı kalabalığın esir kraliçeyi görme baskısı o kadar artıyordu ki ikişer koldan yürüyen askerlerin safları yarılıyor ve askerler birbirlerinin arkasında teker teker yürümek zorunda kalıyorlardı. Mary Stuart, kraliçe olduğundan beri hiç o günkü kadar hakarete uğramamış, hiç bu kadar alçalmamıştı. Mary Stuart gibi gururlu bir kadın küçük düşürülebilir ama asla boyun eğdirilemezdi. Kirlendiği zaman yanmaya başlayan bir yara gibi Mary Stuart da hezimetini ancak kendisine hakaret edilip kendisiyle alay edildiği zaman anladı.
Damarlarında dolaşan Guise'lerin, Stuart'ların ateşli kanı birden coşup kaynamaya başladı. Akıllı davranıp duygularını gizleyeceği yerde halkın kendisine ettikleri küfür ve hakaretten lordları sorumlu tuttu. Tıpkı kışkırtılmış bir aslan gibi onların üzerlerine yürüdü. Hepsini asacağını, çarmıha gereceğini söyledi. Bir ara yanından giden Lord Lindsay'in elini tutarak "Bu elin üzerine yemin ederim ki senin başını vurduracağım" dedi. Bütün tehlikeli anlarda olduğu gibi bu sefer de aşırı derecede kamçılanan cesareti çılgınlık derecesine varmıştı. Kaderi lordların elinde olduğu halde akıllı davranıp susacağı ya da döneklik yapıp onlara yanaşacağı yerde bütün kin ve nefretini açıkça yüzlerine tükürüyordu. Lordların düşündüklerinden daha da sert tavır almaları belki de kraliçenin bu sert tutumu yüzünden olmuştu. Çünkü Mary Stuart'ın kendilerini hiçbir zaman bağışlamayacağını anladıkları için bu uslanmaz kadına içinde bulunduğu çaresizliği acı acı hissettirmek için ellerinden geleni yapmaya karar verdiler. Kraliçeyi şehir surlarının dışında bulunan Holyrood Sarayı'na götürmek yerine kocasının öldürüldüğü evden Kirkfield'da dolaştırarak meraklı seyircilerin doldurduğu ana caddeden kente girmeye zorladılar. Mary Stuart orada High Street'te teşhir direğine götürülür gibi belediye başkanının evine götürüldü. Evin kapısı herkese kapatıldı. Kraliçenin hizmetçilerinden hiçbiri içeri alınmadı. Böylece çaresizlik içinde geçen en hazin gecesi başlamış oluyordu. Üzerindeki elbiseyi günlerdir değiştirmemiş, sabahtan beri ağzına tek bir lokma koymamıştı. Güneşin doğuşundan batışına kadar korkunç şeyler yaşamış, krallığını ve sevdiği adamı kaybetmişti. Dışarıda, penceresinin altında bir hayvan kafesinin önünde toplanır gibi toplanmış olan azgın bir sürü, savunmasız kraliçeye sürekli hakaret ediyordu. Kışkırtılan bu adi yaratıkların küfürleri acı acı kulaklarında yankılanıyordu. Lordlar, kraliçeyi yeterince küçük düşürdüklerine inandıkları için konuyu müzakere etmeye karar verdiler. Aslında fazla bir şey istemiyorlardı. Sadece Mary Stuart'ın Bothwell'den kesin olarak ayrılmasını talep ediyorlardı. Ama bu dik kafalı kadın, kaybedilen bir dava için, gelecek vadeden bir dava uğruna mücadele etmekten daha büyük bir cüretle savaşıyordu. Yapılan öneriyi hakaret edici bularak reddetti. Öyle ki azılı rakiplerinden biri daha sonra şunu itiraf etmek zorunda kaldı. Bunları tartışırken kraliçe kadar yürekli ve cüretkar bir kadın görmedim.
Lordlar kraliçeyi tehdit ederek Bothwell'den ayrılmaya mecbur edemeyince içlerinden en akıllısı bunu hileyle yapmaya çalıştı. Eski ve sadık danışmanı Maitland daha nazik yöntemlere başvurdu. Kraliçenin gururunu ve kıskançlığını tahrik ederek Bothwell'in aşkına ihanet ettiğini, kendisiyle evlendiği haftalar içinde bile boşandığı genç karısıyla ilişkisini sürdürdüğünü, hatta onu meşru karısı saydığını, kraliçeyi ise sadece bir metres olarak gördüğünü söyledi. Bu belki yalandı, belki de gerçekti. Bir diplomatın aklından geçenleri kim bilebilir ki? Ama Mary Stuart bu yalancıların hiçbirine inanmıyordu. Bu haber onun öfke ve nefretini daha da arttırdı ve Edinburgh halkı korkunç bir sahneyle karşılaştı. İskoçya kraliçesi yırtık pırtık elbiseleri, açık göğsü ve darmadağınık saçlarıyla aklını yitirmiş bir deli gibi birden demir parmaklı pencerenin arkasında belirdi ve bütün öfke ve nefretlerine rağmen hala üzgün olan halka isterik bir şekilde hıçkırıp ağlayarak kendisini kurtarmalarını, çünkü kendi tebaası tarafından hapsedildiğini haykırmaya başladı. Durum giderek dayanılmaz oluyordu. Lordlar duruşlarını değiştirmek istiyorlardı ama artık geri dönemeyecekleri kadar da ileri gittiklerini hissediyorlardı. Mary Stuart'ı Holyrood Sarayı'na yeniden bir kraliçe gibi getirmek artık mümkün değildi. Ama büyük bir sorumluluk altına girmeden ve İngiltere Kraliçesi Elizabeth ve öteki yabancı hükümdarların nefretini uyandırmadan onu belediye başkanının evinde bu çılgın kalabalığın arasında bırakamazlardı. Bu konuda bir karar verme yetkisine ve cesaretine sahip tek insan Moray'dı ama o da ülkede değildi. O olmadan lordlar herhangi bir karar veremiyorlardı. Önce kraliçeyi daha güvenli bir yere nakletmeye karar verdiler ve bunun için de sarayların en güvenlisi olarak bilinen Loch Leven Kalesi'ni seçtiler. Çünkü bu kale bir gölün ortasında bulunuyordu. Kara ile hiçbir bağlantısı yoktu. İçinde oturan sahibi ise beşinci James'i kendisinden uzaklaştıran Mary de Guise'in kızı hakkında pek de iyi şeyler hissetmeyeceği beklenen Margaret Douglas'tı. Yani Moray'ın annesiydi. Lordların hazırladıkları duyurularda tutukluluk sözcüğünü kullanmaktan özellikle kaçınıldı. Varılan anlaşmaya göre kraliçenin oraya kapatılmasının amacı majestelerinin Kont Bothwell'le olan her türlü bağını koparmak ve onu işlediği cinayetle ilgili olarak hak ettiği cezadan kurtarmak isteyenlerle anlaşmasına engel olmaktı.
Bu, korkunun ve vicdan azabının doğurduğu yarım ve geçici bir cezalandırma yöntemiydi. Ayaklanma kendisini henüz daha isyan diye adlandırmıyor, bütün suç kaçan Bothwell'e yükleniyor ve Mary Stuart'ı tahttan ebediyen indirmek gibi gizli niyetler bir takım boş ve anlamsız sözler altında kahpece gizleniyordu. Orospunun yargılanıp idam edilmesini bekleyen halkı kandırmak için Mary Stuart on yedi Haziran'da üç yüz binlik bir muhafız ordusu tarafından Holyrood'a götürüldü. Ama halk yatağa girer girmez kraliçeyi Loch Leven kalesine götürmek üzere küçük bir kafile oluşturuldu. Bu hazin, bu yalnız yolculuk gün ağarıncaya kadar sürdü. Mary Stuart sabahın alacakaranlığında önünde uzanan ve pırıl pırıl parıldayan küçük gölü ve gölün ortasındaki iyi tahkim edilmiş, ıssız ve ulaşılmaz sarayı, içinde esir tutulacağı sarayı kim bilir ne kadar gördü. Kraliçe bir bota bindirilerek karşı tarafa geçirildi. Sonra demir kapılar acımasızca üstüne kapatıldı. Böylece Darnley ile Bothwell'in karanlık ve tutku dolu balatları artık sona ermiş bulunuyordu. Bundan sonra korkunç bir yazgının hazin veda şarkısı sonsuza dek sürecek bir esaretin öyküsü başlıyordu.